Bu tabii böyle anlaşılmakla birlikte şöyle değil, değil mi? Yani madem bu kadermiş, o zaman ne yapalım, yapacak bir iş, elimizden bir şey gelmez diyemeyiz.
Değil. Allah razı olsun. Şimdi onu şöyle izah ediyoruz. Biliyorsunuz Cenab-ı Hakk'ın şeriatına göre, doğru şeriata göre Hasan Ahmet'i öldürdüğü için de kısas uygulanıyor. Niye? Suçlu çünkü iradesiyle yapıyor.
Evet.
Dolayısıyla ona şeriat ne diyor? Sakın kimseyi zulmen öldürme. Bazı izin verilen daireler var mesela. İşte savaşta, harpte diyelim mesela. Ondan sonra kısasta diyelim mesela. Birisi birisinin murisini diye mesela babasını öldürmüş. Ona da şeriat sen de bu katili öldürebilirsin. Çünkü taammüt var burada, kasıt var. Onlar bahsimizden hariç. Yani burada öldüren kaderin hükmüne razı uymuştur. Mecburi yapıyordu manasına değil. Ona çünkü had cezası uygulaması gösteriyor ki kader onun böyle yapmasını ya da Allah'ın şeriatı böyle yapmasına izin vermiyor. Dolayısıyla maden kazasında kimin ihmali varsa Allah'ın indinde de kanunların yanında da mesuldür. Kanunlar bulamayabilir ama Allah her şeyin en güzel bilendir yani.
Evet. O zaman şöyle bir sual daha soralım. Peki diyelim ki bazı kişiler orada sorumluluk sahibi olduğu halde ya da Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadesiyle amir oldukları halde orada vazifesini ihmal ettiler.
Evet.
İşte veya işte cinayet nevinden bir şeyin müsebbibi oldular.
Evet.
Ya bilerek veya kasıtlı veya ihmal ile artık her nasılsa bu 301 kişinin ölümünde sorumlu onlar.
Evet.
Yani iradelerini o yönde kullandıkları için, vazifelerini ihmal ettikleri için Allah da sebepleri, yani o insanların ölümlerini onların vazifelerini ihmal etmesiyle aynı şekilde her iki kaderi birleştirdi.
Tayin ediyor, evet.
Tayin takdir buyurdu. Ama bunların şimdi ihmalleri var. Peki bunlar ihmal ettiklerine göre, ötekiler de bir ihmalin kurbanı olduklarına göre, bu kurban olanların, o 301 kişinin zayi olmuş bir hakkı görünüyor.
Evet.
Bunların hakkı nasıl verilecek? Bunların bu kaybettikleri zarar diyelim nasıl telafi edilecek?
Evet.
Veya mükafatları nasıl olacak?
Allah razı olsun. Şimdi burada Tabi bazı böyle kıymet şinas olmayan, kıymet takdir bilmeyen, biraz da süfli ruhlara sahip olan insanların çok yanlış yanlış mülahazalarını okuduk, dinledik. Maalesef bunlar bizim milletimizin kalitesini ortaya koydu.
Evet.
Yani medya unsuru insanlar, sahibi insanlar ya da yazar insanlar. Ciddi bir kitleyi arkasından sürükleyen ve kitaplarını okuturan, makalelerini onlara okuturan insanlar var. Ama öyle mülahazalar, öyle değerlendirmeler, öyle hoş olmayan hem dini hem ahlaki noktada ifadeler duyduk ki yani biz kendi milletimizin maalesef vaziyetine üzüldük ben şahsen.
Evet.
Şimdi adam birisi diyor ki bunlar ne şehittir ne gazi, şöyle şöyledir diyor mesela. Niye? İşte efendim filan grubun diyelim mesela mitingine katılmışlar, elbette başlarına bu gelir.
Bir başkası öyle dedi.
Bak başkaları işte efendim bunlar böyle olduğundan dolayı böyle. Başkaları başka şekilde, başkaları. Şimdi burada biz suçlu aramıyoruz. Yani neticede biz meseleyi ilmi değerlendiriyoruz. Varsa Allah'ın sonsuz adalet ve hikmeti ve kaderi ve merhameti elbette herkese layıkını verecek, değil mi?
Evet.
Şimdi burada ne olacak? Burada durum nedir? Üstadımıza 1919'daki rüyada bir hitabede sorular soruluyor.
Evet.
Ve bir soru da bu. Birinci Dünya Savaşı'na sebebiyet veren insanlar var biliyorsunuz. O yüzden milyonlarca insanımız yani şehit oldu, gazi oldu, maddi olarak sakat kaldı, perişan oldu, hasta oldu, neyse.
Hı hı.
Millet ciddi bir açlık çekti.
Evet.
Orada bir soru var. Diyorlar ki bir amir hata ile bunları felakete atmış ise durum nedir diyorlar. Şimdi Bediüzzaman konuşuyor ya bu asırda. Buna biz bakacağız. Başka bu manada köşe yazarları şunlar bunlar. Bazıları değerlidir. Biz onlara dua ederiz. Çünkü bunlar neticede ciddi bir kitleyi istikamete sevk eden insanlar.
Evet.
Ama yanlış yazanlar var. Biz bu Bediüzzaman'ı bir dinleyeceğiz. Keşke yazarlar da bundan istifade edip köşelerini biraz daha güzel süsleseler inşallah yazılarıyla.
Evet.
Üstad cevap veriyor. Diyor ki dedim o mübarek meclisi meşverete, o gruba dedim musibetzede mükafat ister.
Evet.
Şimdi vefat etti mi? Vefat etti. Gazi oldu mu? Gazi oldu. Bu savaş için. Bir de böyle kazalarda da diyelim mesela vefat edenler var, Allah rahmet etsin. Bir de hayatta kalıp da sakat olanlar var. Ya da psikolojisini ciddi manada sıkıntıya düşenler var. Bu musibetzede mi? Evet. Bu mükafat istiyor. Kimden istiyor? Birisinden istiyor illa.
Ya amiri hatadarın hasenatı verilecektir diyor Üstadımız.
Yani.
Yani bu musibete, felakete, şu sıkıntılı sonuca, vaziyete sebep olan, hata işleyen amirin hasenatı verilecek.
Evet.
O ise hiç hükmünde ya.
Oysa onlara yetmez ki.
Yani bunlar adeta sonsuz bir mükafat bekliyorlar. Onlara getirip bir çuval içerisinde bir şey. Olur mu öyle bir şey?
Evet.
Üstad diyor ki bunlar Allah'ın madem ki kader ve kazasına bu manada o hükme razı oldular ve o hüküm onları bu manada bir kararla vefat ettirdi. Bazılarını da sakat bıraktırdı.
Evet.
Bunlar illa mükafat isteyecek. Ya buna hata veren, hataya sebep olan amirin hasenatı verilecek. O ise hiç hükmünde. Kıymetsiz, ehemmiyetsiz bir şey. Ya da hazine-i gayb verecektir.
Evet.
Allah'ın gaybi hazineleri verecek. Hazine-i gaybta böyle işlerdeki mükafatı ise derece-i şehadet ve gaziliktir.
Maşallah.
Bak, Allah'ın sonsuz hazinesi. Bir, vefat edenlere şehitlik veriyor. Peygamberler ve sıddıklardan sonraki yüksek makam. Geri kalanlara gazilik veriyor. Hasta olanların günahlarını inşallah kefaret olarak kabul ediyor. Değil mi?
Evet, hastalıkları günahların dökülmesine sebep oluyor.
Tabii ya, bu öyle bir hazine-i gaybtan veriliyor ki akılları yetmez buna.
Doğru.
Tabii hissiyatları yetmez buna. Bak, musibetten evvel sorsam böyle bir musibet ister misiniz? El cevap hayır. Herkes hayır diyecek. Biz de öyle diyeceğiz.
Hmm.
Ama geldi mi de böyle bakmak lazım çünkü doğrusu bu. O köşe yazarı insanlar bilmiyorlar ki bunları.
Doğru.
Akıllarına göre müstakil bir şeyle, ilimle ya da bazen garazla, bazen farklı hissiyatları karıştırarak yazı yazmaları bizi enteres etmez. Bizi alakadar etmez. Bizi alakadar eden Kur'an'dır ve Kur'an'dan ciddi manada istifade eden hem sünnet hem onlardan istifade eden ciddi manadaki eserlerdir ki Üstad Hazretleri böyle. Hazine-i gaybta böyle işlerdeki mükafatı ise derece-i şehadet ve gaziliktir. Hastalıksa onların mükafatı günahlarını ciddi manada temizlemektir. Ve yakınlarının da sabrı ve şükrü ölçüsünde de inşallah onlara öyle bir hazine, öyle bir mükafat verilecek ki aklı beşer tartmaktan acizdir.
Allah razı olsun. Yani ben şimdi bir dükkanım var. Bir kişi de benim dükkanımın yanmasına sebep oldu.
Mesela.
Doğrudan diyeceğim, madem sen yaktın burayı, o zaman dükkanın pahasını ver, bedelini ver
Evet.
gibi. Yani şimdi madem ihmal ettin, sen amirsin. Madem sorumluluğunu yerine getirmedin, benim hayatımın yanmasına veya işte ölümüme sebep oldun. Öyleyse buna karşılık benim şeyimi ver.
Evet, mükafatını ver.
Mükafatımı, ücretimi neyse zararımı tazmin et.
Zararımı tazmin et.
Dese 301 kişi oradaki amirlere, onların buna gücü yetmeyecek. Onların hasenatı yani sevapları vesairesi hiç hükmünde bir şey. O zaman hazine-i gayb verirse, yani Allah hazinesinden verirse, hem de şehadetle onları taltif ederse, o zaman tam mükafatını almış olurlar.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.